Merhaba arkadaşlar. Bugünkü listemizde You dizisi benzeri saplantılı aşkları konu alan filmleri inceleyeceğiz. Gelin listemize bir göz atalım. Listemizin ilk filmi Lolita. Film Nabokov'un romanından bir Stanley Kubrick uyarlaması olarak geliyor perdeye. Profesör Humbert, orta yaşın üzerinde bir yazardır. Bir süre için Charlotte Hayes'in evinde kiracı olur. Bu süreçte onun kızı Lolita'ya vurulur. Lolita henüz on beş yaşındadır. Profesörün kendisiyle ilgili sıra dışı fantezileri vardır. Bunları günlüğüne özgürce kayıt eder. Lolita'ya yakın olabilmek için annesiyle evlenir. Charlotte bir gün onun günlüğünü bulur ve okudukları karşısında dehşete düşerek kendini sokağa atar. O sırada da bir kaza sonucu ölür. Humbert bu gerçeği Lolita'dan saklar ve onu yanına alarak bir yolculuğa çıkar. İkinci filmimiz ise aşk üzerine kısa bir film. Kieslowski'nin Polonya televizyonu için çektiği On Emir dizisinin uzun metrajlı iki filminden biri olan Aşk Üzerine Kısa Bir Film, günümüz metropollerindeki büyük beton apartman bloklarından birinde geçiyor. Birbirine çok yakın dairelerde yaşayanları ayıran duvarlar, insanları birbirinden olabildiğince uzaklaştırmış, adeta her birini kendi dünyasına, kendi yalnızlığına mahkum etmiştir. Bu ortamda bireylerin birbirine yakınlaşması çok zordur. Blok sakinlerinden on dokuz yaşındaki postane görevlisi Tomek, karşı bloktaki orta yaşlı güzel Magda'yı küçük bir teleskopla sürekli izlemekle yetinmeyecek, ona yakın olmak ve sesini duyurmak için. Listemizdeki üçüncü film ise Vertigo. Vertigo, Hitchcock'un teknik ve işlediği konu itibariyle sinema tarihinin en önemli yapıtlarından biri olarak değerlendiriliyor. Bir suçluyu kovalarken çatıdan düşen ortağını kurtaramayan dedektif Scotty Ferguson da bu olayın ardından yükseklik korkusu baş gösterir. Vertigo hastalığına dönüşen bu korku nedeniyle mesleğini bırakıp emekli olan dedektif, eski bir arkadaşı tarafından ruhsal sağlığından şüphe ettiği karısı Madeleine'in izlemesi için kiralanır. Scotty de kadını daha yakından izledikçe bir şeylerin yolunda gitmediğini fark eder. Dahası kadının intihara meyilli olduğunu görür. Artık işlerini yoluna koymak için uzaktan takip etmek yetersiz kalacak, Scotty'yi kendi korkularıyla da yüzleşeceği bir mücadelenin içine sürükleyecektir. Listemizdeki bir diğer film ise Duyular İmparatorluğu. Sada Abe isimli bir geisha'nın yaşamından esinlenen öyküden oluşuyor. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Japonya'da geçmektedir bu film. Bir evde hizmetçi olarak çalışan Sade, evin efendisiyle tutkulu bir aşk yaşar ve bu tutku giderek saplantıya dönüşerek ikisini de tüketir. Listede beşinci sırada olan bir diğer film ise Duvara Karşı. Psikolojik açıdan zor zamanlar geçirip de intihara teşebbüs eden kırk yaşındaki Cahit, bir noktadan sonra yeni bir hayata başlamaya hazırdır. Öte yanda Sibel de ailesinde yaşadığı baskılar sonucunda aynı şekilde intihara teşebbüs eden genç ve güzel bir kadındır. Bir an o da kendisine başka bir seçenek yaratmaya karar verir ve Cahit'ten kendisiyle evlenmesini ister. Bu iki insan bir kez daha hayatlarına şans vermek yolunda illaki kaderin saklı tuttuğu aşk ile sınanacaklardır.
Listedeki bir diğer film ise Ağır Roman. Kolera adlı sokakta yaşamın bir kıyısında kendi algılarınca var olmayı başaran bir grup insan yaşamaktadır. Her yerde olduğu gibi burada da kendi içinde bir düzen söz konusudur. Örneğin Arap Sado bu sokaktaki hakimiyetini Salih'e devreder. Salih ailenin küçük olduğudur ve aslında böyle bir sorumluluk için pek de hazır olduğunu söylenemez. Bir gün arka sokaklarda bir kargaşa ve olay yaşanır. Salih bu esnada bir kadına aşık olur. Tina onu büyüler. Hayatın basitliğiyle insanların acımasızlıkları arasında savrulan yaşamlardan kesitler sunan bu film Metin Kaçan'ın aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Listemizdeki bir diğer film ise The Reader, Türkçe ismiyle Okuyucu. İkinci Dünya Savaşı ertesinde Michael adlı genç kendisinin yaşça iki katı büyük olan Hanna Schmitz'e aşık olmuştur. Gizli bir ilişki yürüten ikilinin aşkı Hanna'nın bir gün ortadan kaybolmasıyla biter. Aradan sekiz yıl geçmiştir ve hukuk okuyan Michael savaş suçları mahkemesinde gözlemcilik yapıyordur ve bir gün sanık sandalyesinde Hanna'yı görür. Mahkemede Hanna'nın geçmişi ortaya dökülürken Michael ikisinin de hayatını değiştirecek bir sırrı ortaya çıkarır. Listemizdeki bir diğer film ise Original Sin, Türkçe ismiyle Günahkar. Luis Antonio Vargas adlı genç bir adam aklını başından alacak güzellikteki Julia adlı kadının tesirine kapılarak bir takım sahtecilik olaylarına bulaşır ve geri dönüşü olmayan bir yola girer. Kendisine aşık olduğunu sandığı Julia'nın kalbini asla fethedememiş olduğunu anladığında ise ihtirasının yerine nefret ve intikam arzusu almaya başlar. Antonio Banderas ve Angelina Jolie ile dikkat çeken gerilim ve mizah gibi nadiren bir arada bulunması gereken iki unsuru birleştiren enteresan bir ilişkinin öyküsü. Listemizdeki bir diğer Türk filmi ise Kader. Bekir Uğur'a aşıktır. Uğur Zagor'u sevmektedir. Zagor ise suç işlemeyi. Zagor hapisten çıkar. Boğucu bir yaz gecesi aksilikler birbirini takip edince mahallede cinayet işlenir. Aynı gece Uğur da kaybolur. Bu cinayet o güne kadar genç ve zengin Cevat'ın koruması altında yaşayan Uğur'un genç ve güzel annesi, felçli babası ve küçük erkek kardeşiyle zor ve karanlık günlerin habercisi olsa da Uğur'a delicesine aşık olan Bekir'in kurtuluş umudu olur. Ailesinin bulduğu bir kızla evlenip yeni bir yaşama başlar. Ama aylar sonra Zagor'un İzmir'de iki polisi öldürüp yakalanması ve Uğur'un İstanbul'a dönmesiyle yeni bir umut belirince bu acımasız aşkın peşinde yıllar yılı sürecek amansız bir takip başlar. Bekir, taşra pavyonlarında, üçüncü sınıf otel odalarında, esrar alemlerinde Uğur'un izini sürer. Listemizde benim de hayran olduğum bir film yer alıyor. Misery, Türkçe ismiyle Ölüm Kitabı. Yazar Paul Sheldon arabasının takla atarak yoldan çıkmasına neden olan kar fırtınasını hatırlamamaktadır. Tek hatırladığı Annie'nin evinde gözlerini açması ve bu kadının kendisinin aşırı bir fanatiği olduğu ve hayatının sonuna kadar onu kişisel tutsağı olarak alıkoymasının farkına varmasıdır.
Bir araba kazasında yanarak ölmekten son anda kurtulan eşini yanıklardan oluşan görüntüden kurtarmak için yeni bir deri yaratmak üzerine çalışmalar yapan estetik cerrahı Doktor Robert Ledgard on iki yıl boyunca evindeki laboratuvarda çalışmaya devam eder ve domuz insan kanı karışımıyla elde ettiği bir deri üretir. Eşinin yanmış vücudunu görmesi üzerine intihar etmiş ve küçük kızlarının da buna şahit olmasından sonra büyük bir depresyon geçiren aile iyice hassaslaşmıştır. Küçük kız büyüdüğünde de psikolojisini bozan bir olay yaşayacak. Bu olayın üzerine Doktor Ledgard yaptığı deneyleri büyüterek Doktor Frankenstein haline gelecektir. Listemizdeki bir diğer film ise Play Misty For Me, Clint Eastwood'un ilk yönetmenlik deneyimi. Bir radyoda D J'lik yapan Dave, hayranı olduğunu söyleyen Evelyn ile tanışınca genç kadından epey bir hoşlanır. Güzel bir akşam geçiren ikili, gecenin ilerleyen saatlerinde Evelyn'in evine gider. Sohbet ettikleri sırada Evelyn'in kendini sürekli aynı şarkıyı isteyen kadın olduğunu öğrenen Dave oldukça şaşırır. Bu buluşmanın ardından Dave, Evelyn tarafından takip edildiğini, Evelyn'in hayatının her alanına müdahale ettiğini fark eder. Kendisini kapana sıkışmış gibi hisseden Dave, Evelyn'den kurtulmaya bakalım başarabilecek midir? Listemizdeki son filmde Heaven Knows What. Uyuşturucu müptelası evsiz Harley elinden geleni denese de ne bağımlılığından ne de sorunlu erkek arkadaşından kurtulmayı başaramaz. İki sevgili şiddetli kavgalar, nöbetler ve ani duygu patlamalarının arasında ummadıkları yerlerde bulunan büyüleyici güzelliklerin peşine düşerlerdir.